Mutlu günler. Spor haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için ön eleme maçları oynayacak Fenerbahçe'nin muhtemel rakipleri belli oldu.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turunun kura çekimi yapıldı. Süper Lig'de 2024-2025 sezonunda şampiyonluğa ulaşan Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme oynamadan direkt lig aşamasından katılırken, ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe ise Şampiyonlar Ligi'ne 3. eleme turundan başlayacak. Çekilen kura sonucu Fenerbahçe'nin 3. eleme turundaki muhtemel rakipleri de belli oldu. Sarı lacivertli kulüp 3. eleme turunda Benfica, Kulüp Brugge, Feyenoord ya da Rangers Panathinaikos eşleşmesi galibiyle karşılaşacak. Organizasyonda 1. eleme turu maçları 8-9 Temmuz, rövanşları ise 15-16 Temmuz tarihlerinde, ikinci eleme turu maçları ise 22-23 Temmuz, rövanşları ise 29-30 Temmuz tarihlerinde yapılacak.
Beşiktaş'ta UEFA Avrupa Ligi'nde Arda Turan'ın başına geçtiği Shakhtar Donetsk Ilves karşılaşmasının galibiyle mücadele verecek.
Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turunda Shakhtar Donetsk Ilves eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. İsviçre'nin Nyon kentindeki UEFA Genel Merkezi'nde gerçekleştirilen UEFA Avrupa Ligi kura çekimiyle ikinci eleme turu eşleşmeleri belli oldu. Türk teknik adam Arda Turan'ın başına geçtiği Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk, birinci eleme turunda Finlandiya'dan Ilves Tampere takımını elemesi halinde ikinci eleme turunda Beşiktaş'ın rakibi olacak. UEFA Avrupa Ligi birinci eleme turunda ilk maçlar 10 Temmuz, rövanş karşılaşmaları ise 17 Temmuz'da oynanacak. İkinci eleme turu ilk maçları 24 Temmuz, rövanş karşılaşmaları ise 31 Temmuz'da yapılacak. Süper Lig'i 3. sırada bitiren Samsunspor'la 4. sırada yer alan Beşiktaş, 2025-26 sezonunda UEFA Avrupa Ligi elemelerinde mücadele edecek. Samsunspor, Avrupa Ligi'nde lig aşamasına kalabilmek için tek eleme, Beşiktaş ise 3 eleme oynayacak.
Bu arada ülkemizi Konferans Ligi'nde temsil edecek Başakşehir'in rakibi de Bulgaristan takımı Çerno More oldu. Ve geçiyoruz diğer haberlerimize. Basketbol final serisinde Fenerbahçe Beşiktaş'ı 94-76 yenerek seride durumu 1-0'a getirdi.
Türkiye Basketbol Süper Ligi Playoff final serisi ilk maçında Fenerbahçe Beşiktaş'ı 94-76 mağlup etti. Fenerbahçe ile Beşiktaş arasındaki serinin ilk maçı Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynandı. Karşılıklı basketlerle geçen ilk periyodu Fenerbahçe 22-16 önde tamamladı. İkinci periyotta tempoyu arttıran ve oyunun kontrolünü eline alan Sarı Lacivertliler soyunma odasına 50-34'lük avantajla gitti. Üçüncü periyodun başında Beşiktaş'ın baş antrenörü Dušan Alimpijević ikinci kez teknik faul alarak oyundan diskalifiye edildi. Alimpijevic'in salondan çıkmasından sonra oyuna kaldığı yerden devam edilirken Beşiktaş'ın farkı kapatmasına izin vermeyen Fenerbahçe son periyoda 73-52 önde gitti. Karşılaşmanın final periyodunda rahat bir oyun ortaya koyan Fenerbahçe, final serisinin ilk maçında Beşiktaş'ı 94-76 mağlup etti. Sarı lacivertliler bu galibiyette seride 1-0 öne geçti. 4 galibiyete ulaşan takımın şampiyon olacağı final serisinde ikinci karşılaşma Perşembe günü yine Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanacak.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde ortalık gerildi. İki kulübün yöneticileri arasında kısa süren bir tartışma yaşandı.
Fenerbahçe, Türkiye Basketbol Ligi final serisinde Beşiktaş'ı 94-76 yenerken karşılaşmaya 3. periyotta yaşananlar damga vurdu. Beşiktaş baş antrenörü Dušan Alimpijevic'in diskalifiye edilmesinin ardından Beşiktaş yöneticisi Özkan Arseven'le Sarı lacivertli taraftarlar arasında gerilim yaşandı. Araya Fenerbahçe yöneticisi Sertaç Komşuoğlu girdi. Komşuoğlu'yla Arseven arasında kısa süreli bir tartışma yaşandı. Tartışma fazla büyümeden son buldu. Karşılaşmanın ardından Beşiktaş yöneticisi Özkan Arseven açıklama yaptı. Haklarının yendiğini iddia eden Arseven, Fenerbahçe Basketbol Şubesi yöneticisi Sertaç Komşuoğlu'nun tavrının kabul edilemez olduğunu söyledi.
Hakem Yener Yılmaz'ın da düdüğü asması yönünde karar almasını bekliyoruz. Burada tamamen bu takımın hakkı yenmiştir. Tamamen Beşiktaş'ın aleyhine çalınan düdüklerle bugün haksız bir şekilde burada takımımız mağlup olmuştur. Fenerbahçe Basketbol Şube Sorumlusu Sertaç Komsuoğlu'nun tamamen holiganizm tarafında olarak taraftarın yanında olduğunu düşünerek bize burada yapmış olduğu bu tarzı biz Beşiktaş Kulübü olarak kabul etmiyoruz. Biz kendisini ev sahibi olduğumuz Beşiktaş'ın maçlarında nasıl misafirperverlikle karşılayacağımızı ona kulüp olarak göstereceğiz. Ama kesinlikle biz taraftarın bu tarz hareketlerine, küfürüne, Holiganizmine karşıyız.
Arseven'in sözlerine Sertaç Komşuoğlu'ndan yanıt gecikmedi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Sertaç Komşuoğlu, "Kötü tezahürat mı dediniz? Biz maçlarımızı sahada kazanıyoruz veya kaybediyoruz. Kimseyi tahrik etmiyoruz, işimize bakıyoruz. Sahadaki oyuncuyu yaralamıyoruz. 40 dakika kimseye küfretmiyoruz. Oyunumuzu oynuyoruz. Sonuna kadar mücadele ediyoruz. Her şeyden önemlisi yukarıda Allah var, bunu biliyoruz" ifadelerini kullandı.
Milletler Ligi'nin İstanbul ayağı bugün başlıyor. A Milli Kadın Voleybol takımımızın rakibi Dominik Cumhuriyeti olacak.
Milletler Ligi'nde ilk hafta maçlarını Çin'de oynayan A Milli Kadın Voleybol takımımız Fransa'yı 3-1, Tayland'ı 3-0, Polonya'yı 3-2 ve Çin'i 3-2 yenerek 10 puan topladı. Üçüncü sırada yer alan A Milli Kadın Voleybol takımımız İstanbul'daki ikinci hafta maçlarına Dominik Cumhuriyeti karşılaşmasıyla başlıyor. Sinan Erdem Spor Salonu'ndaki mücadele saat 19.30'da başlayacak. A Milli Kadın Voleybol takımımız İstanbul'daki diğer karşılaşmalarında Kanada, Güney Kore ve Brezilya ile oynayacak. 18 takımın katıldığı Milletler Ligi'nde 3 hafta sonunda ilk 8'e girenler finallerde mücadele verecek.
Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, sinsi planlara rağmen 5. yıldızı takmayı başardıklarını söyledi. Dursun Özbek ayrıca bu sezon Avrupa'da başarıyı hedeflediklerini de vurguladı.
Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, sezon boyu sinsi plan ve tuzaklara rağmen sahada iyi olanın kazandığını söyledi. Haziran ayı Divan Kurulu toplantısında konuşan Özbek, Türkiye'nin ilk 5 yıldızlı takımının yönetim kurulu olarak karşınızda bulunmaktan dolayı çok mutlu ve gururluyuz. Zorlu bir sezonu geride bıraktık. Yaşadığımız en büyük zorluk sahada yapmak istediğimiz mücadeleyi sürekli saha dışına çekmeye çalışanlara karşıydı. Sezon boyunca akıl almaz yalanlarla, sinsi planlarla ve tuzaklarla karşı karşıya bırakıldık. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, sahada iyi oynayan, mücadele eden kazandı. Sonunda yine iyiler kazandı ifadelerini kullandı. Sarı Kırmızılı Kulübün başkanı gelecek hedefleriyle ilgili de şunları kaydetti. Şampiyon olduk, kupaları kazandık diye yine bize durmak yok. Şimdi daha çok çalışacağız. Bu sene hedefimizde sadece Türkiye'de şampiyonluk yok. Kurucumuz Ali Sami Yen'in koyduğu hedef, yani Türk olmayan takımları yenmek, yarıştığımız her branşta sürdürülebilir bir başarı için çalışmak, her sporcumuzla madalya kazanmak için mücadele etmek, başladığımız projelerimizi sona erdirmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmak, Galatasaray'ın her geçen gün daha da parlayan geleceği için durmadan çaba göstermek var. İnanıyoruz, başaracağız.
Sarı Kırmızılı Kulübün Haziran ayı Divan Kurulu toplantısında Galatasaray'ın bu sezon futbolda kazandığı Süper Lig ve Türkiye Kupası da sergilendi ve Divan Kurulu üyeleriyle buluştu.
Bültenimizin sonunda Fenerbahçe'de yaşanan bir son dakika gelişmesi var. Yönetici Erol Bilecik Eylül ayında görevini bırakacağını ifade etti, açıkladı. Günün gelişen spor haberleriyle sizlerle birlikte olduk. Şimdilik hoşçakalın.